İyi akşamlar. DOAS günlük grafik. Yani DOAS bir tutunmaya başardı. 2-3 gündür iyi de dengelendi aslında. Yukarıda bir yerde dengelenmeye çalışıyor. Şimdi şunu söyleyeyim. 42 lira önemli. 42 liranın altına giden bir fiyatlama olursa, kapanan bir mum olursa tehlike. Orada düşen bir akımın devam ettiğini bize söyler. 42. Önce oraya bakmak lazım. Bitirdiği yer fena değil. 20 ortalamanın üstüne bitirdi. Mum biraz problemli. Yani bugünkü mum ve 2'dir 48.98, tam 49'dan satıcı geliyor. Bugünkü mumda da oradan geldi satıcı. Ama yine de bütün ortalamaların üstünde olması en azından tercih edilebilir bir durum. Baktığınız zaman hacimler burada artmıyor. Yani tekrar biraz daha artan hacimlerle gitmesi daha kolaylaşır. Burada hacim artışına dikkat edin. Biraz daha artması iyi olur yani DOAS'ta. Küçük bir hacimde tepki verdi sadece buraya kadar. Evet, 20'nin üstüne tutundu, itirazım yok ama hala tekin değil o bakımdan. RSI 52 denge bölgesi. En azından fena bir görünüm değil. Çok daha kötüleri var şu anda. MACD'ye baktığınız zaman o da biraz düzleşmiş. Yani özellikle 49'daki direncin en kısa vadede kırılması hem göstergeleri olumlu etkiler. Bir de hacim artışıyla olursa önümüzdeki dönemde bakın 55'e kadar, ondan sonra bir direnç yani majör direnç orada. Yani oraya doğru biraz odaklanabilir vatandaş. Özellikle 49, 50 de tamamen davranışsal. 50 üstünde de gelirse arkasından o daha ciddi bir dönüş tablosu belki sunabilir diye düşünüyorum. Zaten destek attığını söyledim. Yani ara bir yerde destek aramaya çok da gerek yok. Ama hani çok kısa işlemlerdeyseniz ve paranızın yeri varsa 45 civarında ara destek olarak alabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.